Merhaba, ben Güvenç İslamoğlu. Yeşil Doğa programı ile yine karşınızdayız. Biz bir muz serasında değiliz, muz bahçesinde değiliz. Bu gördüğünüz bitki zerdeçal. Ben de ilk defa gördüm. Çünkü Uzak Doğu'da yetişiyor. Uzak Doğu'da hasatı yapılıyor. Türkiye'ye geliyor. Biz onun tozunu görüyoruz ve mutfağımızda çok fazla kullanıyoruz. Ancak artık Türkiye'de de üretilmeye başlandı. Şu anda Milas'tayız. Gerçekten ben de duyunca merak ettim, geldim. Gelince de şaşırdım. Bir kere bitkisini böyle beklemiyordum. Hiç de hayal bile etmemiştim. Çünkü biz zencefili çok biliyoruz ama zerdeçalı çok bilmiyoruz açıkçası. İşte bu hafta bunun hikayesini ekrana getireceğim. Zerdeçalı nasıl yeriz, nasıl yersek yararı olur, nasıl kullanmamız gerekir, nasıl bulmalıyız? Zerdeçalla ilgili bilinmesi gerekenleri bu hafta bu programda öğreneceksiniz. Buraya zerdeçal için geldik ama burası başka bir yer herhalde.
Şimdi zerdeçalın da içerisinde olmuş olduğu birçok projenin eş zamanlı yürütülmüş olduğu bir kompleks aslında burası.
Ha, öyle mi?
Özel bir gıda takviyeleri üretim şirketimizin, anonim şirketinin aynı zamanda belli bir düzleme geldikten sonra kendi sektöründeki ve gelişen iklim değişikliğini de getirmiş olduğu yeni tarım uygulamalarıyla ilgili birlikte tıbbi ve aromatik bitkilerin de geleceğinin kurtarılması projesini işliyor. Sadece tarım ürünlerinde bir sorunumuz gelişmiyor. Bizim tıbbi ve aromatik bitkilerin yetiştiriciliği ilgili de sorunlarımız gelişiyor. Çünkü iklim değişikliği tarımı etkiliyorsa tarım kökenli olan tüm uygulamaları etkiliyor. Dolayısıyla burasının temel hedefi, çiftliğimizin temel hedefi iklim değişikliğinin gezegenimize yansıması olan, tarıma yansıması olan, tarım kökenli ürünlere, tarıma dayalı sanayiye, sıfır atık projesine kadar ilerleyen hattı olan yansımasının araştırmalarını yapıyor. Amacımız sadece uzak doğuda yetişen bir bitkiyi burada yetiştirmeyi başarmak değil. Kozmetik sanayi için, takviye gıdalar için, ilaç sanayi için en az 10 katı etken madde değerinde özelliğini koruyan şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz ve bunu başardık.
Peki bu zerdeçal normalde normal arazide yetişir mi, tarım arazisinde?
Oldukça zor.
Zor.
Çok özel ortamlar hazırlamanız gerekiyor. Özel toprak, özel sulama, özel saksı grubu, özel iklimlendirilmiş ortam.
Ama bu şu an daha olmadı.
Hmm.
Yani bu olduğunda muhtemelen şu ölçülerde sapsarı bir rizoma dönüşecek. Şu an olmaya başlama aşaması. Yani bu bitki yaklaşık 8 ayda önce şunu üretir. Kalan bir ayda bu boyuta gelir ki 11 aydır süresi. Son 2 ayda bu alana çalışır ve burayı genişletir. Anlatmaya çalıştığımız husus şu. Biz Muğla İl Tarım'la da çalışmalarımızda, üniversitede olan çalışmalarımızda yurt dışından gelen zerdeçalımız bu. Fakat o dediğim işlem sebebiyle taşa dönüşüyor.
Bir daha söyleyin o işlemi.
140 Fahrenheit derecede saatlerce kaynatılır. Güneşe ve rüzgara yaklaşık bir ay boyunca maruz bırakılır ve bu taşlaşma özelliğine getirilir.
Hmm.
Ve bu ülkemize veya dünyaya böyle ihracat yapılır. Sonra bunu değirmenler toz haline getirir. Siz tozunu kullanıyorsunuz.
Ha.
Boyar özellik ve belli bir tat alıyorsunuz. Ama bu yüksek oranda kaynatma ve serme, hırpalama işleminde etken maddelerinin birçoğu kayboluyor.
Ne olacak ki bu hale getirip yiyecek miyiz? Nasıl olacak?
Şimdi ihracat yapabilmeleri için bu işlemi yapmak zorundalar.
Ha, toz olması lazım.
Mecburlar. Yani bunu yapmak zorundalar. Başka türlü başka bir ülkeye ihracat yapamazlar.
Sebep?
Çünkü dayanmaz.
Ha, dayanmaz.
Dayanmaz.
Hmm.
Bizim çalışmalarımızda ise,
Peki bunun sizin çalışmanız
bu işlemlerin hiçbiri yapılmaz. Biz sadece 40 derecede nem alma işlemi yaparız. Zerdeçalı şu anda bu şekilde alıp yiyebileceğiniz ölçüde bırakırız. Yani etken maddelerini öldürmeyiz. Zerdeçallı zeytinyağı ürettik. Zerdeçalı yağ, zeytinyağı entegre ettik. Bölgemizin zeytinyağları güzel ve kaliteli. Zerdeçallarımız da öyle. Zeytinyağının bozulabilme özelliği ki zaman içerisinde güneş ışığı, ısı gibi faktörler asit değerini artırır, bozar. Ama kurkumin maddesiyle birleştiği andan itibaren bozulma ihtimali ortadan kalkar. Bir de zeytinyağının şifa değeri kurkuminle birleştiğinde 10 kat daha artar.
kurkumin dediğiniz zerdeçal.
Çünkü etken maddesi, zerdeçalın etken maddesi.
Ha, kurkumin etken maddesi.
Fakat karıştırılıyor. Dünya genelinde zerdeçalın kendisine de kurkuma dedikleri için, kurkumin dedikleri için etken madde ile asli isim birbirine karıştırılıyor.
Peki kurkumin bundan elde edilmiyor mu zerdeçalı?
Kurkumin bundan elde ediliyor. Hatta kurkuminoidler grubu da vardır.
Ama ayrı bir yöntem mi?
Evet, bunlar ekstraksiyon, distilasyon, maserasyon yöntemleriyle farklı farklı elde edilebilir.
Hmm.
İçerisindeki kurkumin miktarı ortalama %1-2 oranındadır.
Zerdeçal bu haliyle insan bedeninde çözünemez.
Öyle mi?
Tabii çözünemez. İşlenmesi gerekir. Yani anatomik sistemimiz onu etken maddeyi ayrıştırıp alma kapasitesine sahip değil. Fakat
O zaman ben bunu çiğ yediğim zaman etken madde bana <laughs> geçmiyor o zaman.
yani bu kasayı yemeniz lazım 1 gram alabilmeniz için.
Yani sonuç?
Sonuç olarak zerdeçalı
Ya ben sonuç olarak ben bunu satın aldığım zaman, bu çayını yaptığımda,
yapamazsınız. Bana bunun nasıl çayını yapabileceğinizi lütfen söyler misiniz?
ya dediniz ya çay yapılıyor.
Evet, burada yapılıyor.
Ha, burada yapılıyor.
Burada yapılıyor ama Türkiye şartlarında yapamazsınız.
Ben yapamaz mıyım?
Hatta dünya şartlarında da yapamazsınız.
Ha, özel bir şey. Ha.
Zerdeçalın çayını yapabilmeniz için bunu bu şekilde üretmemiz, %40 derecede nemini almamız, özel şartlarda korumamız, dilmemiz, işlememiz gerekiyor. Türkiye'de şu anda sadece bu üretilen zerdeçalda bunu böyle tüketebilme şansı var. Başka yok.
Başka yok.
Bunun dışında bunun çayını bulabilme şansımız da yok maalesef. Çünkü çayını içebilmeniz için bu formda işlenme zorunluluğu var.
Bu sırf zerdeçal mı?
Sadece zerdeçal. Bu şu anda Ar-Ge konumunda olan bir ürünümüz ama Türkiye'de biz zerdeçal reçeli yedim diyebilmeniz için ancak bunu bulabilmeniz gerekir.
Hmm. Bayağı böyle hafif böyle acımsı değişik bir tat.
Aroması üzerinde. Çünkü biz aromayı yaptığımız işlemler sayesinde kaybetmiyoruz.
Aroması çok yüksek, evet. Bu nereden çıktı bu zerdeçal şimdi?
2015 yılında Tarım Bakanlığı'nın tıbbi aromatik ve boya bitkilerinin üretiminin geliştirilmesi projesi kapsamında bu ürünleri planladık. 2020 yılında Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile işbirliğine girdik ve ilk zerdeçal zencefil çalışmalarımıza başladık. Şu anda gördüğümüz Milas Dörttepe'de zerdeçalda çok iyi sonuç aldık. Normalde 1'e 10 ürün almamız lazım. Ancak biz burada 1'e 50'ye kadar ürün aldık. Biz bunu Muğla Tarım İl Müdürlüğü olarak %75'ini üreticilere hibe olarak veriyoruz. %25 çiftçi katkısıyla bu ürünleri yaygınlaştırıyoruz. Dolayısıyla ülkemizin dışa harcadığı dövizi ülkemizde kalmasını sağlıyoruz.
En başta sormam gerekirdi ama şöyle baktığım zaman burada organik tarım yapıyorsunuz değil mi?
Bir nevi organik tarım. Aslında sıfır atık projesinin gereklilerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hmm.
Bunun başlangıcı bizim bitkisel ürünler etken madde işleyen tesisimizden her gün yaklaşık yarım kamyon, bir kamyon bitkisel posa çıkar, artık çıkar.
Bunlar. Hı hı.
Bunlar çıkar. Onları toprakla tekrar kavuşturuyoruz. Toprağın zenginleştirilmesinde kullanıyoruz. Yenebilecek olan grupları, yağlı tohum atıklarını pelet makinesi alarak tavuk yemi yaparak onları da tavuklara tekrar geri kazandırıyoruz. Yaklaşık 2,5 senedir bu tavuklarımızı hem gübre ihtiyacımızı karşılamakta kullanıyoruz, hem de horozlu tavuk grubu olduğu için embriyolojik yumurta, embriyolojik canlı üretebilmelerini sağlıyoruz.
Ha, yani bunlar kesim tavuğu değil, bunlar aslında üretim.
Değil.
Bunlardan faydalanıyorsunuz.
Önümüzdeki sertleşecek olan iklim değişikliği içerisinde doğada yaşamayı becerebilecek olan tavuk ırkını da çalışıyoruz. Aynı zamanda.
Ha.
Bunlar kümes hayvanı değiller. Özgür dünyada yaşıyorlar. Ne bulursa onu yiyorlar. Fabrikanın atıklarını temizliyorlar. Arazinin bir nevi diğer temizlik işlerinde görev alıyorlar. Ve yedikleri içtikleri bitki grubu zerdeçalın, zencefilin, keten tohumunun, kenevir tohumunun atıkları olduğu için ayrıca diğer tavuklara göre şanslı oldukları nokta çok daha dirençli oluyorlar. Tabii o dönemlerde kapı zili olmadığı için. Evet, bir zamanlar şifahanemize hoş geldiniz. Biz kokuyor, evet.
Ne güzel de kokuyor burası böyle. Evet.
Biz bu küçük mini çalışmayı özellikle üniversiteden gelen akademisyenlerimiz, eczacılarımız, doktorlarımız için 300-500 sene öncesinden bu işi yapanlar nasıl yapıyordu, hangi materyallerle yapıyordu, neyi neyle karıştırıyordu gibi örnek olarak hazırladık. Bir nevi de müze, küçük mini kütüphane, bir şifacı, şifacının masası.
Hmm. Bunlar ne buradakiler?
Bunların hepsi bugün aktariyede çok rahat bulabileceğimiz droglar, kökler, sirkeler, ballar, malzemeler.
Hmm. Ya burası bir zamanların eczanesi mi?
Bir zamanların eczanesi, evet. Zaten aktariye demek eski dönemde eczane demekti.
Hmm.
Karşılığı oydu.
Ha, aktariye, ecze.
Evet, aktariye demek, aktar demek eczacı demekti. Öyle düşünün.
Bu da horozlarımızın yumurtası. Şimdi horozlar yumurtlar mı diye düşünürseniz, evet, horozlar hayatlarında bir kez yumurtlarlar ve ölürler. Sadece ömrünün sonuna geldiğinde belki bir kez sürdürülebilirliğini ya da refleksini tamamlayabilmek adına bunu bir kez yapıyor.
Peki horoz niye yumurtluyor?
Hayatında bir kez yapıyor.
Ama oradan bir şey embriyo çıkmıyor ama.
Hayır, çıkmıyor. Yaklaşık 40 sene saklandığında çok yüksek rakamlardan ilaç yapımında kullanılan içerisinde bir sıvı ürüyor. Onu kullanıyorlar. Oldukça pahalı, birkaç milyon dolar gibi değeri olan bir yumurtadan bahsediyoruz.
Horoz yumurtası.
Evet, bulunması çok zor.
İlk defa duydum.
Evet. O yüzden hassasiyetle her birini saklıyoruz. Bunların her biri horoz yumurtası.
Şimdi bunu kasada saklamanız lazım öyleyse.
Yavaş yavaş oraya doğru gideceğiz.
Peki bunlar biri küçük biri büyük.
Bu tabii horozun o anki yumurta kapasitesine bağlı, erken ya da geç yumurtlamasına bağlı. Şöyle bakarsanız içerisinde sarı yoktur, farklı bir şey vardır. Bir tanesi kırılmış mesela.
Peki buradan civciv çıkması mümkün mü?
Hayır, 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 hayır.
Çıkmaz.
Yenmez, civciv de çıkartmaz. Yapar, yapma nedeni de bir depremi yakaladığında ya da ölümünü hissettiğinde, yani böyle enteresan bir şey hissettiğinde yapar bunu bir kez.
Sebep ondan ne bekler? Bir beklentisi olması mı?
Hiçbir şey beklemiyor. Yani neden yumurta?
O yumurtanın bir şeyini devam ettirmiş olması lazım.
Yani bunu neden yaptığını o da bilmiyor. Ama ölümünün yaklaşan işareti olarak da ifade ediliyor tababette. Fakat işin farklı tarafı şu. Bizdeki horozların hiçbiri ölmüyor.
Kesiliyor.
Hayır, yaşıyorlar.
<laughs> Ha sizdeki horozlar.
Evet, yaşıyorlar.
Ya şimdi ölmüyor değil mi? Bir zaman gelince ölüyor.
Şimdi doğal olarak ölümlerini söylemiyorum. Yumurta yaptıktan sonra ölmesi gerekirken ölmüyorlar.
Ha.
Çünkü onları besleyen besin zincirimiz çok farklı. Bu kadar da yumurta yapamazlar normalde.
Benim için bugün gerçekten ilginç bir gün oldu. Zerdeçal çekmeye geldim. Zerdeçalı ilk defa gördüm. Zerdeçalla ilgili birçok bilgi edindim. Günü horoz yumurtasıyla tamamladık. Bu daha değişik oldu. Gerçekten ben de hayatımda ilk defa horozun yumurtladığını duydum ve horoz yumurtasını görmüş oldum. Gördüğünüz gibi horoz yumurtasıyla da tanışmış olduk. Umarım sizin için de güzel bir gün geçmiştir. Bilgi dolu bir gün geçmiştir. Farkındalığımız artmıştır. Hem iklim değişikliği konusunu konuştuk, hem de zerdeçalı konuştuk. Geleceği konuştuk. Gelecekte var olup var olmayacağımızı konuştuk. Doğaya ne verirseniz, doğayı korursanız doğa da sizi korur. Bunu biraz anlatmaya çalıştık. Haftaya bir başka yerde, bir başka hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.